Aa, sabah olmuş. Hemen ava gitsem iyi olur. Evde hiç yemek kalmamış. Bakayım ne kadar yemeğimiz var. Belki de kalmış da olabilir. Hemen armorlarımızı giyelim. Av kıyafetlerimi de giydim. Hmm, bu kadar bana yetmez. Okumuzu alalım, kılıcımızı alalım ve oklarımızı alalım. Gidelim bakalım. O gün evden çıktığım zaman burada bir şeylerin değişik olduğunu fark ettim. Çok şaşırdım. Önümde çok fazla çiçek vardı. Burada bir boşluk vardı. Ve ağacın biri yoktu ve burada parkur şeklinde şeyler vardı. Köşeyi döndüğüm an gördüm. Entity. Ağaçları hepsini böyle yapmış. O zaman içime bir tane korku geldi. Ağaca baktım ve çok korktum. Hemen oradan uzaklaştım. Galiba evimi lanetlemişti. Gittim. Arkama bakmadan gidiyordum. Malca davranıyordum. Ve bir anda bir suya düştüğümü fark ettim. Bu suyun burada ne işi vardı? Ben buraları kapatmıştım diye düşündüm. Çok korktum ama artık korkmayacağımı söz vermiştim. Onu daha önce de gördüm. Şimdi avlanacaktım. Artık ondan korkmuyorum. Değil mi küçük domuz? Bakalım ne kadar yayımız kalmış. Hmm. Şu domuzu da öldürelim. Bir dakika. Kum bir anda elimden gitmişti. Ve domuzu öldürdüğünce de etini aldım. Eve doğru gitmeye başladığım anda durdum. Arkamdan bir şey eğledi beni. Arkamı döndüm. Sonra arkamdan. Korkmaya başlamıştım. Eve doğru yardırıyordum. Bir anda yerde bir halı gördüm. Şüphelendim ve inek durduk yere zıplıyordu ve burada birkaç tane daha halı vardı. Kapımın önünden arkaya doğru olan bir tane de L şeklinde halı vardı. Korkudan eve girdim. İlk önce tişörtlerimi çıkarmam gerekiyordu. Makineye tar atacaktım gece. Sonra yaptığım her şeyi buraya koyacaktım. Gece olunca ava çıkacak. Gece olunca Entity'yi araştırmaya gidecektim. Belki bir şey bulurum umuduyla. Gece olmasını bekleyene kadar yine dışarıdan çıktım. Burada bir boşluk var. Acaba buradaki topraklara ne oldu? Her yerim titriyordu. Bir anda burada cobblestone'lu bir yer gördüm. Hemen kazmamı alıp kazmaya gittim.
Kazmamı almıştım. Artık gitmeye hazırdım. Sonra buraları kazmaya başladım. Kazmaya başladım ve kazmaya başladım. Aşağıda bir tünel, labirent gibi bir yer vardı sanki. İnmeye başladım. Ama da bu neydi böyle ya? Hmm, acaba bunları kim yaptı? Yüzde yüz Entity'nin işi. Sonra burası bir yerde bitiyordu. Yanlara da baktım, bir şey yoktu. Kazmaya başladım. Hem geceye kadar oyalanmış olurdum. Bir anda burada bir yer daha çıktı. Buraları hep böyle kömürle doluydu. Kömürleri de kazdım. Daha aşağı iniyordum. Daha aşağı iniyordum. Ve burasından düştüm. Burası böyle kapatılmış bir yerdi. Ve buraları kim niye kapattı? Ve böyle bir yerle karşılaştım. Ondan sonra daha düz kazdım. Belki aşağıda bir yer daha vardır. Ama burası da neydi böyle? Çok şaşkındım. Ve aşağıda bir yol daha buldum. Bu yol da sanırım kapatılmıştı. Evet, doğru bildim. Bu yol da kapatılmış ve sağdan soldan gidiş vardı. İlk önce sağa gittim. Bir şey yoktu. Sonra burası kapalıydı. Kazdım ve yere düştüm. Bacağımı incitmiştim. Buradan bir yer daha vardı ve orada da bedrock vardı. Bir anda bir ses geldi. Korktum ve elimdekilerle kaçmaya çalıştım oradan. Ama çıkamıyordum. Üstümde blok da yoktu. Ama çıkamıyordum. Sonra düzelmişti. Hemen buradan yardırdım. Ve burada bir yer daha vardı. Hemen andisteğimi alıp buraya koydum. Ve yine koştum. Koştum, koştum, koştum. Buraya da anestezi koymam gerekti. Sonra bir de buraya koymam gerekti. Burası lanetli olduğunu düşünüp buraları hep kapattım. Bütün andisteleri koydum. Bir daha bu madene girmeyeceğime yemin ettim. Tüm cobblestone'ları da koydum. Sonra buradan çıkmaya çalıştım. Her yeri kapatıyordum. Çünkü o kadar korkmuştum ki o seste. Seni öldüreceğim diyordu ses bana adeta. Sonra hemen eve gidiyordum. Bir baktım ki akşam olmuş. Hemen kazmalarımı bırakacağım. Ama o da ne? Hava bir anda açıldı. Çok fazla şekilde şaşırdım. Bir dakika. Burada T yazıyor. Aşağı indim. Ve burada bir gizli geçit olduğunu gördüm. Bu gizli geçitin burada daha önce şarteli vardı. Ama şimdi yoktu. Ve burada da merdiveni vardı. Şimdi yoktu. Bu olay benim çok şüphemi çekmişti.
Evde o kadar çok şüphemi çekmişti ki artık hiçbir şeyde ümidim kalmamıştı. Derhal eve girdim. Her yerim titriyordu. Hava çok soğuktu. Kıştı. Elimde meşale vardı. Evet, sonunda hava kararıyordu. Yaşasın. Biraz bekledim. Her yer çok soğuktu. Fırınıma gittim. Fırına biraz kömür attım. Ve bir şeyler pişirdim. Pişirmek için hiçbir şey yoktu. Sonunda bulmuştum. Oley. Bir tane bula ve bir tane bula. Bir tane bula kömür koydum. Soba yanmıştı. Bir güzel ısınıyordum. Her tarafımı ısıtıyordum. Çok soğuktu. Duramıyordum. Bir de yeleklerimi giydim. Yeleklerimi giymiştim ve ısınıyordum. Daha ne isteyebilirdim ki? Ve akşam olduğunu gördüm. Bismillah diyerek kapıdan çıktım. İşte bu çıkış, o çıkış. Karşıda kumlu bir ada vardı. Sonra orada beyaz bir şey vardı. Geri kaçayım derken yere düştüm. O şey çok yakındı. Hemen eve koştum. Eve girdim. Evde bekledim. Ve dua ederek yürümeye başladım. Zıplayarak koşuyordum. Sonra ilerideki adama çok fazla dikkatle baktım. Çimlerde hiçbir şey gözükmüyordu. Yıldızdır sandım. Yavaş yavaş daha ilerlemeye başladım. Sonra bu sözleri söyledim. Abi bu ne ya? Sonra arkamda nefes alan biri vardı. Arkama bir döndüm. Aman tanrım dedim. Hiçbir şey yok. Sonra gidiyorum. İkinci defa. Bu sefer bir şey dokunmuştu. Ve nefes almaya devam ediyordu. Hareket ediyordum. Hareket ediyordum. Aa, ve bir şey bana vurdu kaçtı. Çok korktum. Ondan sonra burada canavarların olmadığını fark ettim. Canavarlar olursa belki onu bulabilirdim diye düşündüm ve canavarlarımı açtım. Evet, artık canavarlar vardı. Olamaz. Canavarlar. Ama canavarlar açık olduğu için onu da görmüyor da olabilirim. Çünkü canavarlar kapalıydı ve o da bir canavar olduğu için onu da göremezdim. Şimdi canavarları açtım. Şu karşı adaya gitmem gerekiyordu. Ama orada birkaç tane yaratık vardı. Aşağıdan yol kazmaya karar verdim. Ve ilerlemeye başladım. İlerliyordum, ilerliyordum, ilerliyordum. Bir anda üstüm açıldı.
Ama bir şeyi kazamadığımı fark ettim. Burası benim saklanma bölgem olacaktı. Önüme toprak kayarak gitmeye başladım. Belki beni göremez umuduyla. Elime torç aldım. Buradan şimdi ne yapacağımı bilmiyordum. Koşmaya çalıştım. Olamaz skeleton, hayır. Ah. Ah, omzum. Ah. Hemen gizli bölgeye kaçmaya başladım. Kaçmıştım galiba. Hava bozulmaya başladı. Ah skeleton, hayır, bırak peşimi. Ah zombi. Kendimi gizlemeliydim. Hemen aşağı yol kazdım. Yol kazdım ve yol kazdım. Ve stone çıktı. Aman tanrım. Buradan kaçışım olmayacaktı. Sonra burayı kazmaya başladım. Kazdım ve yine stone çıktı. Aa, skeleton ateş ediyordu. Üstümü kapatmam gerekiyordu. Buradan da çıktım. Ah, yaralıydım. Hem de çok kötü. Herkes peşimdeydi. Yapacak tek şey karşı adaya buradan koşmaktı. Ve orada kumların altına saklanabilecektim. Sabaha kadar belki orada da kalabilirdim. Şu anda herkes benim peşimde. Suyun altından gidiyorum. Ya beni öldürürlerse? Karım ve çocuklarım. Onları bırakamam. O yüzden suyun altından gitmeye karar verdim. Yavaş yavaş gidiyordum ama onlar da peşimdeydi. Hiç fark etmeden elime toprağı aldım. Toprağı üzerimdeki ağırlıktan dolayı yüzememeye başladım. Onlar da tam arkamdadılar. Arkamdaydılar. Tüm toprakları koyduğumu gördüm. Sonra hemen koştum. Yere kazmaya başladım. Yanında bir tane toprağa ihtiyacımız vardı. Çünkü üstümü kapayacaktım.
Son reklamların hayvanlar alemi gibi.
Bir anda kazmaya başladım. Kazdım ve kazdım. Bir tane daha kazdım ve tamamdı. Plan kusursuz işliyordu. Kilidi üstüme koydum ve yanıma da torç koydum. Ben sanırım günü burada geçirebilirdim. Ama gizli bir geçit yapıp da suyun altından çıkmak vardı. Düşündüm. Çok düşündüm. Ve karar verdim. Suyun altına kazarken kendime gidecek. Bu torcu burada bıraktım. Kazmaya başladım. Ama bu ne? Bunun kum olduğunu unutmuştum. Şimdi yapacağım tek bir şey vardı. Torç kırıp buradan çıkmak. Ama baktım. Heh, kırdım dedim. Mutlulukla kendimi tebriklemeye başlarken çıktığımda ki manzarayı gördüm. Her tüm köylüler ve herkes ölüyordu. Bu işkenceye dayanamamıştım. Tüm Minecraft'ın sonu geldi sandım. Örümcek ve spider herhangi bütün yaratıklar buraya yüzmeye başladı.
Katlayabilirsin. Bir bakalım kim?
Aşağılardan doğru yüzüyordum.
Bir zamanlar Ever After High Lisesi'nde onlara kendi kaderlerini yeniden yazma şansını buldu.
Baktım ki canım azalmaya başlamış. Hemen yukarıya çıktım.
Pamuk Prenses'in kızı Apple White ve Kötü Kalpli Kraliçenin kızı Raven Queen'le başlayan macera, Cool Kraliçenin kızı Düşes Swan ve Cheshire Kedisi'nin kızı Kitty ile devam ediyor.
Çünkü canım gidiyordu. Boğuluyordum.
Sen de bu heyecanlı Ever After High'dan al Ivy bebekler.
Evet, olamaz. Creeper. Beni görmüştü galiba. Eğer patlarsa benim canım gidebilir ve evim yok olabilirdi.
Uygulamasını indirdin mi?
O yüzden kaçtım.
Maceradaki yerini al. İster robot, ister Decepticonları alt et.
Evime varmıştım. Kapıyı da kapattım. Üstümü çıkaracaktım. Olamaz dedim. Üstümü biraz zorlanarak çıkardım. Botlar çok zor olmuştu aslında. Bunların hepsini buraya koydum.
Birlikte bu dört kahraman
Ama yanlış tuşa basmıştım. Ve bunları da koydum.
Potansiyelinize ulaşabilmek için antrenman gerek.
Evet arkadaşlar, e, yaptığım bu kısa korku filmini beğendiyseniz lütfen like atın, e, emeğe saygı duyalım lütfen, yani küfür ve hakaret yazmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.